Evet, suyun rengi bir hayli açıldı. Şimdi başlıyoruz darbeli yıkamaya. İyi bakın şimdi. Evet. Şimdi bunu, bunu, evet, bunu yapıyoruz. Evet, darbeli, darbeli yıkamanın ikisi de. Evet, gördüğünüz gibi. Şu anda asıl derin temizlik. Peteklerin, kanalların ve diplerindeki çökelti. Çökmüş, tamamen o çökmüş olan tortulu, kireçli aklınıza ne geliyorsa. Su yoğun. Şu anda darbeli bir şekilde vurarak tesisattan temizlik yapıyoruz. Evet, hareketi görüyorsunuz. Şimdi beş dakika böyle devam edeceğim. Petek biraz ufak ama iki tane iki periyot gerekebilir. Evet, bunda suyun rengi bayağı hızlı açıldı. Petek ufak, o yüzden olabilir. Şöyle yapacağız. Ben bunu ilk petek için süreyi üç dakikayla sınırlandıracağım. Ardından bir dakika düz yıkama, darbesiz yıkama. Evet. Evet, üç dakikamız dolmak üzere. Evet, şimdi darbesiz yıkamaya geçeceğim. Evet, darbesiz yıkamaya geçtik.
Şimdi darbesiz yıkamaya geçtiğimiz anda havalanmış ve hava boşluklarında kalanlar tekrar suyu koyulaştıracak. Gördüğünüz gibi tekrar koyulaştı. Şimdi darbenin e, akım yoluna attığı havasız delişle birlikte, havasız yıkamayla birlikte boşluktaki bütün tortular geri geliyorlar. Evet, gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi az önce temiz zannettiğimiz, musluk suyuyla yıkadığımızda geçtiğini zannettiğimiz tortuların tekrar nasıl yeniden geldiğini, aslında yüzeysel sadece içinde su dolaştırdığımız ve o musluk suyuyla kombiden su vererek falan yapılan işlemin hiçbir işe yaramadığını kendi gözlerinizle görüyorsunuz. Evet. Su tekrar stabil oldu. Ben tekrar havalı yıkamaya geçiyorum. Darbeli yıkamaya geçtik. Bu son olacak petek ufak, o yüzden yüzlük petek. Tekrar yerimize değişen oluyor mu suyun renginde? Evet, bir hayli temizlenmişiz. Evet, peteğimiz demek ki yola girmiş. Tekrar bir kalan tortuları kaldırıyor şu anda. Evet, ufak tefek tortular gelmeye devam ediyor. Ve evet, yoğunluğu atmışız. Bu da demek oluyor ki zaten ufak tefek içindeki bütün tortular çıktı. Son darbelerle kalanları temizledi. Şöyle ben musluk kapatıyorum ve boşluktan gelenleri de düz yıkamayla atalım. Son darbenin çıkarttıklarını da attıktan sonra burası beyaz cam gibi olduktan sonra evet, şimdi Evet. Bu peteğin de yıkaması gerçekleşti. Hala tesisattaki hava, darbe havası, darbeli hava gelmeye devam ediyor. Bu stabil düz olana kadar, evet. Düz gelmeye başladığında en son tortular geliyor görüldüğü gibi. En son tortular geliyor ve az önceki renkte baktığımız zaman tamamen bambaşka temiz bir renk. Daha açık bir renk ve evet, son pisliklerde, son düzlükten akıyor. Evet, bu peteğimizi de stabil. Geçmiş olsun. Burada videoyu sonlandırıyorum.